Güzel çocuklarım, sınav için son gün, son bir tekrar yapalım. Ufuk çizgimiz, kaçan noktalarımız, bir kübün çapraz bize en yakın köşesi. Kaçan noktalara doğru çizgilerimizi götürüyoruz. Yan yüzeyini belirliyoruz. Örneğin burası. Bu taraftaki de burası olsun. Bunlar neydi? Çapraz gidiyorlar. Komşuya gitti. Bu da komşuya gitti. Şimdi bir kübümüz oldu. Bu küpten her şeyi çıkarabiliyoruz, değil mi? O yüzden bize çizmemizi istedikleri şeyi söyledikleri zaman onu bir kübün, bir dikdörtgen prizmanın içine yerleştirebiliyor muyuz diye düşünüp mutlaka çalışmada perspektif bilgimizi yansıtacağız. Bununla ne yapalım? Bununla sandalye yapalım. Çünkü e, herhangi bir e, çizimde sandalyeyi yerleştirebilirsiniz. Size bir köy manzarası isteseler dahi sandalyeyi kullanabilirsiniz orada. O yüzden bu önemli. Şuradaki ölçeğin yarısını işaretliyorum. Yarısından aynı burada yaptığım gibi bu tarafa gidiyorum. Bu yarısından da bu tarafa gidiyorum. Peki şu köşeden burada da vardı. Aynısından oluştu. Bunun da aynısından burada var. Bu nereye gidiyor? Komşuya. Bu nereye gidiyor? Bu da komşuya. Bakın şimdi. Bu sandalyenin ayağı. Bu da ayağı. Bu da ayağı. Sandalyemizin mesela sırtı burası olsun. Şuraya bir kalınlık yerleştiriyorum. Şuraya kalınlığına devam ediyorum. Burası sandalyenin sırtımızı koyduğumuz alanı. Tamam mı? Burası neresi? Burası da oturduğumuz alanı. Bunun da yandan kalınlığını ekliyorum. Burayı da şöyle karalayacağım sizin için. Daha net görün diye sandalyeyi. Sandalyemiz çıktı. Tamam mı çocuklarım? Bu yaslanma alanını buraya da alabilirdiniz, buraya da alabilirdiniz. Bu tarafını da kullanabilirdiniz. Biz bu seferlik burayı seçtik. Bir de masayı görelim. Tekrar aynı şekilde küp çiziyorum. Ufuk çizgim, çizeceğim parçanın bana en yakın köşesi, kaçan noktalara doğru giden kaçan çizgiler. Tamam. Yan yüzeyini belirledim. Bunu biraz daha kübe yakın belirleyebiliriz masa olacağı için. Mesela burası. Mesela burası. Bu komşuya. Bu da komşuya. Masamız aslında ortaya çıktı bile. Şimdi masanın şu kalınlığı var ya, tabağa koyduğumuz zaman düşmemesini sağlayan, o güçlü olmasını sağlayan parça. Onu koydum.
Masanın ayaklarının kalınlıklarını koydum. İşte masamız. Şimdi bunu karalayayım ki daha net görün. Masamız çıktı. Şimdi bu masanın yanına aynı ufuk çizgisini kullanarak, farklı kaçış noktaları da kullanarak olabilir. Ee, buraya bir sandalye yerleştirebilirsiniz ya da buraya. Bu masayı örneğin e, şu hattı çizmiştik ya, bu hattı şuraya alarak şunu bu komşuya göndererek masamızı büyütebiliriz. Aynı şekilde burayı da, şu hattı da buralara çekerek bu masayı kocaman bir masa haline getirebiliriz. Bu artık sizin hayal gücünüze kalmış olan parça. Geldik son kısma. Bu perspektif küp çizme işini hatırlamanız bu yüzden çok önemli. Bunu her şeyde kullanacaksınız. Bir bardak çizerken, bir vazo çizerken, bir kalem, bir mandal çizerken hepsinde işinize yarayacak. Gelelim unutmamız, unutmamamız gerekenler. Bir, perspektifi mutlaka bildiğini göster. Yapacağınız çizimin herhangi bir noktasında mutlaka perspektifi gördüğünüzü, bildiğinizi orada aktarmanız lazım. İki, kağıdı dolu dolu kullan. Üç, bizden uzaklaşan nesneler küçülür. Unutma. Uzakta bir figür çiziyorsam, uzakta bir sandalye varsa o daha küçük olacak yakındakine göre. Aynı şekilde bizden uzaklaşan nesneler soluklaşır. Siz burada sadece kara kalem çalışacağınız için soluklaşma kısmını neyle yapacaksınız?
Ben, ben hallediyorum.
Gölgelendirme. Gölgelendirmeyi unutma. Uzaktaki nesne daha soluk. Yakındaki nesne daha net. Yani yakındaki nesnenin gölgelendirmesini yaparken kaleminizi bastırabilirsiniz. Bu ayrıntıları unutmuyoruz. Son olarak da bir portremize bakalım. Ondan sonra da bitti. Bir tane küre çiziyoruz. Küreden bir dikme iniyoruz.
Bu dikmenin örneğin şuralarda bitmesini tahayyül ettim. Buradan buraya bir yayla, buradan da buraya bir yayla dönüş sağladım. Yani
Bence son bölümü bölseydin daha iyiydi çünkü video çok uzadı.
kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi gözümüzün yayı, burnumuzun yayı ve ağzımızın yayını yerleştiriyoruz. Gözümüzün yayıyla bu orta hattın kavuştuğu noktada ne yapıyorduk? Burada küçük üçgenler bırakacak şekilde yaylar yerleştiriyorduk. Yaylarımızı yerleştirdik. Bu, bu taraftaki gözün çukuru, bu, bu taraftaki gözün çukuru. Bunların içine badem çiziyorduk. Bu hattın devamı şurada ikinci bir kesişim var. Buraya da fındık çiziyorduk. Değil mi? Şuraya bir yarım, buraya bir yarım. Bunları da böyle küçük yerlerle birleştirdik. Gözlere geri dönüyorum. Alt çizgiye değmeyecek şekilde bir yarım küre. Alt çizgiye değmeyecek şekilde yarım küre. Buraya tekrar bir küre. Buraya tekrar bir küre. Bisikletin tekerindeki çizgiler. Aynen buraya da bisiklet tekeri çizgileri. Burayı kararttım. Göz bebekleri karanlık. Şu bisiklet tekeri çizgisi çizdiğimiz yerleri de hafif şöyle bir karalıyorum. Bir hafif grilik oluşuyor. Geldik ağza. Şu yayı o iki dudağın arasındaki o ağzınızı açtığınızda kaybolan çizgi olduğunu hatırlayın. Buraya bunu yaptım. Buraya küçük bir yay. Buraya bir gölge. Üst tarafa da bu. Saçlara geldik. Diyelim ki bu bir kız çocuğu. Kafası bana birazcık büyük geldi. Şurayı daraltıyorum. Diyelim ki şuradan böyle döndü. Buradan böyle döndü. Şu kafatasının yayını da bunlara bu şekilde tamamladım. Boyun nasıl oluyordu? Boyun böyle e, bir dikdörtgen e, çubuk şeklinde değildi. Önce öyle karalayabilirsiniz ama sonrasında bunları birbirine bağlamanız lazım. Bir zerafet içermesi lazım. Peki omuzlar? Omuzlar da böyle böyle dönmüyordu değil mi? Burada kaslarımız vardı. Biraz böyle üçgen aşağı iniyorlardı. Sonra dönüyorlardı. Bu alanda saçların iç tarafı olduğu için karalıyorum. Oralar gölge. Saç buradan döndü. Bunu da biraz belirleyelim. Burası da aynı şekilde ve İşte portreniz hazır. Bu portreyi özellikle imgesel tasarım, yani hani çalıştığımız beş tane obje veriyorduk, o objelerin üzerinden bir mekan tasarlıyordunuz ya, oraya koyacağınız figürlerden birinde örneğin şu alansa kağıdınız, şuraya yakın bir figür olarak başı buraya ekleyebilirsiniz. Böylece yaptığınız işi daha net gösterebilirsiniz. Çok küçük olması gerekmez. Mesela bir sokak görüntüsü, çok yakına gelen biri buradan gelmiş geçiyor, yoluna devam ediyor. Burada diyelim ki bir yol var. Yol şeritlerini de atalım. Burada diyelim ki binalar var. Değil mi? Bu tarafta da aynı şekilde. Pencereler. Buraya da pencere. Bunun gibi yolda burada da yürüyen küçük figürler olabilir. Burada da olabilir. Ama yakına koyduğunuz zaman o öğrendiğiniz portreyi burada net bir şekilde gösterebilirsiniz. Bu da sizi diğerlerinin önüne alır. En son oda. O küpü dışarıdan çizmeyi biliyoruz. Bir de içeriden çizmeyi biliyorduk, değil mi? Nasıl yapıyorduk? Bir dikdörtgen çizdim. Ortasına kaçış noktamı koydum. Buradaki ufuk çizgim nerede oluyor? Kaçış noktam burada olduğuna göre ufuk çizgim de burada oluyor. Yani her şeye ortalama bir boyla, ortalama bir seviyeden bakıyorum. Şimdi bunlar birleşip sonsuz çizgiler oluşturuyorlar. Bu köşelerle birleşiyorlar. Şimdi burası zemin. Neyi unutmuyoruz? Bütün yaptığınız objelerin ayakları şu parçanın içinde yer alıyor. Figür çizerseniz ayakları burada olacak. Masa çizerseniz ayakları burada, sandalye çizerseniz ayakları burada olacak. Ayaklar burada kalırsa havada uçuyor olur. Burası ne? Tavan. Burası ne? Duvar. Burası ne? Duvar. Mesela pencere ekleyelim. Penceremiz şu iki kaçış noktası hizasında olsun. Diyelim ki burası ve burada devam eden bir pencere daha. Bu orta hattını da buradan almayı lütfen unutmayın. Yamuk olmasın çizgilerimiz. Burada bir pencere daha var. Burada bir ve iki tane pencere koyduk. Buraya da bir tane koyabiliriz. Ya da buraya bir tane tablo koyalım. Hı?
Yeniden başlayalım o zaman.
Devam edebilirsin.
Bunun için bir şeyler karalayabilirsiniz. Zemine geldik. Zeminde üç boyutu gösterebilmek için ne yapıyorduk? Bu noktadan şu yelpazeye uygun açılarla böyle çizgilerimizi indiriyoruz. Sonra şu bizim karşı duvarımızın köşesi ya. Hani burada süpürgelik var, halı burada bitiyor. Ondan sonra top attığınız zaman şuraya çarpıp geri geliyor. Bu nokta o nokta. Şimdi buradan böyle çizgilerle yerde bir karo görüntüsü oluşturuyoruz. Bu neyi sağlıyor? Mekanı daha e, üç boyutlu, daha içine girilebilir göstermeyi sağlıyor. Tavana da bir tane şöyle mesela bir ışık koyun. Kendi arzu ettiğiniz şekilde. Şuraya bir tane kapı yerleştirin. Kapının açık olması size fayda sağlar. Açıklığı neyle veriyorduk? Yine bununla. Yine bununla. Buradan da kestim. Kapının da kolunu koydum. Bunun üzerine az önce gösterdiğimiz masa, sandalye, şuraya yakın e, görüşte bir figür ya da iki tane figür birbiriyle konuşan çocuklar vesaire ekleyebiliriz.
Toparla.
İşte bu kadar. Hepinizin başaracağınıza çok eminim. Sadece lütfen dikkatinizi verin. Sizleri seviyorum.